Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, değerli takipçilerimiz. Ee, Volkswagen grubunun akıllı anahtarının pili nasıl değiştiriyor onu göstereceğiz. Şöyle bir anahtarımız var. Şurada bakın. Şu anahtarı şuradan çıkartıyorsunuz. Anahtarın şurasında çentik var arkadaşlar, gördünüz mü bilmiyorum şurada. Şunu yerine sokuyorsunuz. O çentiğe kadar bakın, çentik şurada. Şöyle şu şekilde ve şu şekilde bakın açıldı. Şu çentiğin buraya kadar sokun ve şöyle şu hareketle kıstırın. Dışa doğru bakın. Açıldı burası. Hiçbir kesici delici alete hiç gerek yok. Hadi şuradan. Evet, pilimiz bu şekilde. Şunu çıkartıyoruz yerinden. yirmi otuz iki pil arkadaşlar bakın. Bu orijinal pili. Ee, yaklaşık olarak kaç yıl oldu? yedi yıl oldu arkadaşlar. Araba iki bin on sekiz model, şu an yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beşteyiz. Ve o, o günden beri de hiç değişmedi orijinal pili daha. Biraz zayıfladı, kapısı falan geç açılıyor, bazen hata veriyor. Değiştirmeyi deneyeceğiz. Bakalım inşallah hatamızı çözeriz. Makasımız var mı? Makas getirip geleyim. Tekrardan pilimizi gösteriyoruz. yirmi otuz iki arkadaşlar, unutmayalım. Ee, yazı kısmı yukarı olacak şekilde e, şu şekilde koyuyoruz ve oturtuyoruz yerine bakın. Şu tırnakların altında kalacak pil, tırnaklara takılacak yani. Az önce sökerken eski pilimizin e, tırnakların altında olmadığını belki e, görmüşsünüzdür. Sonra kapağımızı şöyle koyuyoruz ve bastırıyoruz bıçak. Bu kadar. Çıkarırken arkadaşlar bakın şuradan bıçakla falan kıstırmanıza gerek yok. Sadece şu anahtarı içeri sokun bu şekilde. Şu çentiği, çentiğin biraz yukarısında ve şu şekilde bakın kıstırın şöyle. Açılacaktır. Videomuz bu kadar. İzlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.